Güzel, ben de öyle düşünmüştüm zaten. Yani bu da size ders olur. Bir daha böyle patronunuzun arkasından dedikodu yapmamayı öğrenin.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Hello Neighbor'ın versiyonunu oynayacağız. İlk versiyonunun ilk zamanını oynayacağız. Bakın burada Hello Neighbor'ın çocukları, kayıp çocuklar. Yani burada tersler Simik yazıyor. Değil mi? Burada tersler Simik yazıyor arkadaşlar. Çünkü ben bu oyunu yeni indirdiğim için bakayım siz merak ediyorsunuz diye oynayacağım sizin için arkadaşlar. Arkadaşlar İlk önce gidiyorsunuz şöyle. Aa, topum gitti, topum gitti. Ha, gördü beni, gördü beni. Aa, İçeri kilitledi beni Kazım Usta. Anahtarı oraya bıraktı. Kırmızı anahtar. Evet arkadaşlar. Kazım Usta beni yere attı. Kazım Usta yani beni dışarı attı. İlk önce başladığımızda şu tarafa doğru gidiyorsunuz. Sonra ilk önce şöyle gidiyorsunuz. 4 tane kutu alıyorsunuz. 4 tane kutu aldıktan sonra 4 tane kutu alayım. Evet, 4 tane kutu almamız lazım. Evet arkadaşlar.
Vallahi oldu. Çikolatalı kek çilekli kek oldu. Tanrım, başardım.
Evet arkadaşlar, film izliyorum, o yüzden öyle sizi meraklandıracak şey değil. Yani böyle bizim oyunumuzu engellemez bu filmi. Bu kadar, tamam. 4 tane kutu aldıktan sonra gördü beni Kazım Usta. Kazım Usta. Gelme gelme gelme. Gördü beni arkadaşlar. Arkadaşlar gördü beni. Kaç kaç, gelme gelme. Gelme gelme gelme. Nani nani nani. Aha nani nani. Ay, eve kaçtım. Arkadaşlar lan lan lan. Geliyor geliyor geliyor. Evet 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 evet. Gelemez. Nani nani tamam yola çıkamazsın. Nani yola çıkamazsın. Nani nani yola çıkamazsın. Evet arkadaşlar, orada spor yapıyor. Onun gitmesini bekleyeceğim. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, onun gitmesini bekleyeceğim. Şu arka taraftan en azından gidebiliriz galiba. Şu arka tarafa şöyle gidelim. Gaz frenini.
Biraz şöyle kapatayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar o içeri girdi.
Evet Sihirbaz, sen artık büyük bir sihirbazsın. Hatta sana biz artık Diplatatus demeliyiz.
Evet arkadaşlar.
Ya ben yanılıyorsam? Eyvah, şimdi paranoyaklaştım.
Yeniden bir deneme yapmam lazım. Evet yapmalıyım ben.
O zaman
Arkadaşlar oluyor. Şunu şöyle hatta bir dakika arkadaşlar.
Dedeciğim bilmem ama senin için bir armut ayarlayabilirim.
Evet arkadaşlar böyle arkadaşlar düştüm aşağı düştüm. Ay geliyor geliyor gel gel. Gel gel. Gel. Evet şimdi korkuyor arkadaşlar, içeri kaçtı. Geldi. Hayır domates atma. Domates attı ya. Nani sen buraya gelemezsin. Ya Hello Neighbor sen böyle yaparsan ben nasıl yapacağım ben bu bölümü ya? Sen böyle bu ne şiddet bu ne celal, ben seninle konuşmuştum ama seni güncellemişler Hello Neighbor. Seni güncellemişler. Sen böyle uyanık değildin. Seni güncellemişler. Sen bir güncelleme almışsın. Sen bir güncelleme almışsın. Ben biliyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben buradan da zıplayabilirim. Yes! Çıktım çatıya. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika evet arkadaşlar. Hahne hahne.
Evet arkadaşlar, çıktım çıktım. Evet. Buradan da buraya gitmem lazım. Hayır, atamadım. Evet arkadaşlar, görev biraz kaldı. Evet arkadaşlar. Son kutu, bunu dağıtmam lazım. Evet arkadaşlar. Evet, evet, evet. Evet arkadaşlar. Burada gizli bir bölüm vardı. Ben öyle hatırlıyorum. Ben öyle hatırlıyorum. Çünkü burada bir gizli bölüm vardı. Şöyle geldiğimizde şunu aşağıya indiriyoruz. Evet arkadaşlar. Böyle indiriyoruz. İndirdikten sonra şunu alıp şuraya, bir dakika, olamadı, fırlatamadım. Olmadı, fırlatamadım. Ha. Evet arkadaşlar, şunu alıp şuraya fırlatıyorsunuz. Aman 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 aman. Aman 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 aman.
Hesap veriyoruz yaptırdığımız işle ilgili.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet. Sonra, evet, sonra gizli odanın anahtarını buldum. Alıyoruz. Evet arkadaşlar, aldıktan sonra şu kapıyı açıyoruz. Yes, bakalım açıldı mı? Açıl. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sonra açtıktan sonra şurada araba. Yes! Arabanın anahtarı var. Yes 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 yes. Yes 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 yes. Yes, arabanın anahtarı. Yes yes yes. Yes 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 yes. Evet arkadaşlar. Sonra anahtar buna oluyor mu diye denettireceğim. Bir dakika arkadaşlar.
Aşkım, maç Galatasaray.
Böyle göster. Sonra şu arabanın anahtarına gelip yanına gelip şuraya tıklayıp
İstanbul'dayım yani.
evet, sonra burada böyle elinizi de açıyorsunuz şöyle. Alıyorsunuz sonra bu mıknatısı. Sonra şu anahtarı şöyle açıyorsun şu tarafa. Aç şöyle şu tarafa.
İşte özlediğimiz Burak.
Evet. Sonra attıktan sonra şu
Hemen gidip gelsem yok olmaz.
İşte burada. Çayın altında yaktım.
Aa, o zaman ben hemen gidip çay yaparım.
Aşkım dur, daha yeni koydum. Olmaz hemen.
Olsun. O sırada bulaşıkları yıkarım ben.
Aşkım dur ama niye yıkıyorsun ki?
Beni rahatlatıyor. Hem sonra lavaboya da uğramam lazım. Hemen gelirim.
Tamam. Aslanım git. Helal olsun be. Tam zamanında açmışım.
Bir tane kutuyla çıkamam evet arkadaşlar. İki tane kutuyla çıkamam, o yüzden bir tane daha kutu almamız gerekiyor. Nereden? Nereden?
Selam kızlar. Ne oldu? Kızlar bize kötü davranıyor. Nasıl kötü davranıyor? Ya sabahtan beri yapmadığını bırakmadı. Ya onlar da sürekli köylü diye dalga geçiyor. Sabah da onlara çok kötü davrandı.
Ödülüsün. Dur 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 dur. Evet, gelme gelme. Arkadaşlar, bu bölümün devamı da gelecek. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz kızlar. Hemen gideyim de Burak durumdan şüphelenmesin.